Eski düşüncemizde her mesleğin bir piri vardı.
Evet.
Galiba sadece ressamların piri olmadığı söylenir. Doğru mudur bu?
Ressamların piri de var. Niçin? Danyal Aleyhisselam'dır.
Peygamber.
Peygamberdir.
Evet.
Daniel peygamberdir.
Evet.
Çünkü bir zat vardı ki yakın zamanda bundan yirmi sene evvel vefat etmişti. O zat Yunanistan'da aç kalmış. Anlatacağım hikaye gibi ama evet. Hakikat yani. Evrenoszâde Sami Bey bizzat kendinden dinledim. Gece Daniel peygamber gelmiş. Rüya aleminde kendisine resmi talim etmiş. Öyle resimler yapmıştır ki dünya yüzünde onun gibi resim yapan gelmemiş ve gelmeyecektir. Fakat bu zat bilinmemiştir. Bilenler bilmiştir, bilmeyenler bilmemişlerdir. Ve dedi kendisi bana Daniel peygamber geldi, bana talim etti. Ben onun üzerine bu resimleri yaptım ve ekmeği bundan kazandım dedi kendisi. Evet. Ve onun yaptığı ekonalar bugün hala Yunanistan kiliselerinde. O kadar mühim yani yaptığı resim şeyler. Hatta bir tane is, örnek var burada fakat tabii ismini söylemek istemiyorum Hazretin.
Örnek var.
Ona hediye ettiği bir şey var. Bir tablo var ki belki çok kıymetli yani.
beş yüz bin dolar verdiler.
Kıymetini ha, verilmedi yani.
Daha fazla da verseler verilmez.
Bu zat yapmıştı.